Şimdi daldı kafa dışta. Şimdi yakaladı Feyzullah Aktürk ama sıyrılıyor Erkan Taş.
Şimdi çok net.
Bir hamle daha. Acaba buna da karşılık gelecek mi? Boyundurukta tutuyor Erkan Taş. İsmail Feyzullah Aktürk'ü. Şimdi kasnakta Feyzullah Aktürk.
Yani bunu defalarca kaçırdı elinden. Kaydırdı.
Şimdi bir kez daha yükleniyor. Paçayı da yakaladı ama Erkan Taş daha avantajlı konumda. Birden üstünden aşırma çabasında. Feyzullah Aktürk mü Erkan Taş mı? Feyzullah Aktürk mü Erkan Taş mı? Kas kanadı yükleniyor.
Açık kuvvet.
Bacaktan yakaladı. Bir kez daha Erkan Taş sürüyor. Yükleniyor. Sıyrıldı o hamleden de. Ne mücadele ama.
Yok böyle bir mücadele. Yok böyle bir mücadele.
Yükleniyor bir kez daha Feyzullah Aktürk. Şimdi boyunduruk kaldı. Paçadan yakaladı. İki paçayı da yakalamış durumda Feyzullah Aktürk. Erkan Taş kurtarabilecek mi? Feyzullah Aktürk'ün arkasına geçebilecek mi? Bir kez daha yüklendiler, ayakta devam ediyorlar.
Bu nasıl bir puanlama, böyle bir mücadele, böyle bir karışan güreş var mı?
Nefesleri
Şurada kas kanadını arıyor.
Çok nadir.
Kas kanadından döndü Erkan Taş ama şu mukavemete, şu mücadeleye, dirence bak. Kaç kez pozisyon değişiyor.
Erkan Taş kas kanadından oradan açık düştüğünü iddia ediyor. İtirazı var bununla ilgili.
Bak bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. Hani yok böyle bir mücadele. Yani sevgili Faruk Utkan, yani tarih yazıyordu. Aybastı Perşembe Yaylası'nda Ordulu Mustafa Bükün,
Bakın bu pozisyonu itiraz ediyor. Bu değil de şimdi gelecek.
Erkan Taş. Yani biraz ilerleyecek bu pozisyon.
Evet, bu pozisyona itiraz ediyor.
İşte kas kanadı aradı.
Erkan Taş burada açıldığını,
Bu arada iki tane çok önemli önemli hakem yönetiyor maçı.
galip geldiğini iddia ediyor.
Son derece otoriter.
Ama meydan hakemi devam ettiriyor bu kadar.
Hakem heyeti önünde bulunan sporcular, sivil sporcular lütfen orayı boşaltalım.
Şimdi bir kez daha yüklendi. Erkan Taş arkasına geçme çabasında. Feyzullah Aktürk mü Erkan Taş mı? Bir kez daha yüklendi. Erkan Taş kazanıyor.
Aa, evet.
Erkan Taş kazanıyor. 1 saat 33 dakika süren müsabakada Erkan Taş çeyrek finale yükseliyor.
Ve
Kırkpınar baş pehlivanlığı finalistini mağlup ediyor Erkan Taş. Feyzullah Aktürk'e üstünlük sağlıyor.
ama bakın şu mücadeleye bak. Şu mücadeleye bak Faruk. Kan akıyor adeta kaşından. Bak şu an gelecek ekrana. Stratejisini çok iyi belirledi. Çok arzu etti Feyzullah. Olmadı. Ama güreşe kazandırdılar. Yağlı güreşe kazandırdılar. Feyzullah Aktürk'ü yürekten tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Erkan Taş'ı kutluyorum. Yarın yayında görüşmek üzere.
Çok yüklendi. O sanki bir duvar vardı önünde. O duvarı yıkmaya çalıştı Feyzullah Aktürk ama bunu başaramadı. Geçmiş olsun diyoruz Feyzullah Aktürk'e ve bu sabrından dolayı da tebrik ediyoruz.
Heyecan dolu bir müsabakaydı. İşte bir kez daha geliyor o heyecan dolu anlar ekranlarınıza. İki tarafa da gitti geldi adeta müsabaka. Galibiyet, çeyrek final.
Sonrasında işte Erkan Taş bele aldı.
Beline orada girmiş artık.
Arkasına geçtikten sonra da tüm gücüyle yüklendi ve sonrasında da sonuca gitti. Adını çeyrek finale yazdırdı. Ardı ardına işte ekranlarınıza geliyor.
Moralmen de çok bozulmuş.
Bu hamleler, karşılıklı hamleler her iki tarafa da büyük zorluk yaşattı iki baş pehlivan da. Her ikisi de çok istekliydi. Her ikisi de kazanmak için sonuna kadar mücadele etti. Ama bir tanesi kazanacaktı, o da Erkan Taş oldu.